Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. LGS kampımız bomba gibi devam ediyor. 3. haftanın son günündeyiz. 5. günündeyiz. Yine cümlede anlamın harika soru tarzlarını göreceğiz. Yine hızlanacağız. Yine inşallah izlediğimize değdi hocam diyeceğimiz bir video olur. Bir 5-6 dakika olur. O zaman hiç vakit kaybı yok. Hemen başlayalım, açalım kitapları. Evet, geldi arkadaşlar sorularımız. Hemen bakalım, 15. testteyiz. Ben de kitaptan bir yandan açayım hocam, beraber çöze çöze gidelim. Ne diyor bu görseldeki cümlelerle ilgili? Güzel. Hangisi söylenemez? Şimdi soru kökümüz söylenemez hocam. Soru kökü söylenemezse ne yapıyoruz? Hemen tak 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 önce şıklarla başlıyoruz. Benzetme, koşul sonuç, neden sonuç ve amaç sonuç. Hemen başlıyoruz bakalım cevabımız ne olacak, hangisi yok. Korumazsak kaybederiz diyor. Şimdi burası bariz bir şekilde koşul sonuç değil mi? Şurası 2 numara. Korumazsak kaybederiz. Doğada hiçbir parça eksik kalmasın. Eyvallah. Geçen yıl 43,1 milyar ton karbon soluduk. Doğanın ciğerlerini korumak için imza ver diyor. Doğanın ciğerleri ne benzetiyor? Bu benzetme var bariz bir şekilde. Yani şurada 1 numarayı bariz bir şekilde görmek kolay görünüyor. 2 gitti, 1 gitti. Amaç sonuç, neden sonuç ne diyor? Ciğerlerini korumak için imza ver. Ne amaçla? Ciğerlerini korumak amacıyla imza ver. Burada bir amaç sonucu da seziyoruz. 3 numarada bir neden sonuç <coughs> ilişkisi göremiyoruz. Ölmeden devam. Ne diyor 2 numaralı soru? Buna göre eylemin hangi hedefe, amaca yönelik gerçekleştiğini belirten cümlelere amaç sonuç cümlesi denir. Biz amaç sonuç cümlesini eksi artı olarak biliyoruz. Değil mi? Doğayı korumak için şunu yap. Tamam da yapalım eyvallah da yap da güzel yaptı da. Korudu mu doğayı? Bilmiyoruz. Eksi artı var. Tamam, unutmayın lütfen. Bir taraf gerçekleşecek, bir taraf bilmiyor olacağız. Amaç sonucun mantığı bu. Hangisinde amaç sonuç ilişkisi vardır diyor. Bakalım. Mesela 1 numara. Kristal yapıdaki minerallerin suda nasıl çözündüğünü anlamak için araştırmacılar sıvı ile mineraller arasındaki bölgeye yoğunlaştı diyor. Şimdi o bölgeye yoğunlaşmışlar mı? Evet, artı. Peki vesaire vesaire çözündüğünü anlamak için diyor. Anlamışlar mı? Onu bilmiyoruz işte. Eksi artı. İşte amaç sonuç tam olarak bu. Tamam. Çok çalışmak için geldiğini söyledi. Söyledi eyvallah da niçin? Neden gelmiş hocam? Çok çalışmak amacıyla, bakın dikkat değil mi? Sınıfa çalışmak için girdi. Girdi de çalıştı mı? Bilmiyoruz. Konuşmak için onun yanına gitti. Gitti de artı. Konuştu mu? Bilmiyoruz. Orası eksi. Eksi artı amaç sonuçtu. Çok iyi biliyoruz artık bunu, iyice oturdu. Daha hızlı gitmelisiniz. Daha seri gitmelisiniz. İçerik hakkında bilgi vermiş. Ne anlattığıdır diyor. Yazarın ne anlattığına içerik diyoruz değil mi? Düşüncesini, duygularını, hayallerini anlatması. Üslupsa nasıl anlattığı. Yani cümle kurma biçimi aslında. Tamam. Hangisi hem içerik hem üslup cümlesidir? Konu anlatımımı hatırlayınız. Böyle bir cümleye yer vermiştik. Peyami Safa'nın 9. Harbiye Koğuşu adlı romanında tek bacağı kemik veremi olmuş bir çocuğun çektiği acılar anlatılır. Tamam, bu içerik hakkında bilgi de nasıl anlatılır? Yani üslup hakkında bilgi yok. Ünlü şair edebi sanatlara çok fazla yer vererek mecazlı söyleyişlerle kendine has bir tarz oluşturmuştur. Güzel de ne anlatıyor, nasıl anlattığını söyledi. Üslup da içerik yok. Cahit Sıtkı Tarancı şiirlerinde genel olarak yalnızlık temasını ele almıştır. Bu da içerik ama üslup yok.
8 yaşındaki bir çocuğun olaylara bakış açısının ele alındığı eserde bu içerik sade ve akıcı dil kullanılmıştır. Bu da üslup. Doğru cevap kesinlikle D seçeneği olacak. Geldik dördüncü sorumuza, hemen bakalım. Cengiz Aytmatov'un diyor bu sözüyle asıl vurgulamak istediği. Bakın asılın altı çizilmiş. Bu şu demek. Cevap diyelim ki Adana. B'de olur, C'de olur, D'de olur demek. Cevap diyelim ki Ceyhan. A'da olur, B'de olur, D'de olur demek. Yani hepsi cevap olabilir. Hepsi yukarıda var. Ama bir tanesi asıl vurgulamak istediğim mesaj. Tamam. O yüzden en çok öne çıkan mesajı yakalamamız lazım bu soruda. Gözlerimi kapayabilir, kulaklarımı tıkayabilir ama düşünmeden edemezdim. Toprak Ana'da Cengiz Aytmatov'un söylediği bir söz, diyor ki gözlerimi kapayabilir tekrar, kulaklarımı tıkayabilir ama düşünmeden edemezdim. Her şeyi yapabilirdim. Gözümü kapatırdım, kulaklarımı tıkardım ama düşünmeden edemezdim diyor. Başlayalım. Sorunlara karşı tamamen duyarsız kalamadığı fena değil. Düşüncenin özgür ortamlarda filizlendiği fena değil. Düşünmenin hiçbir zaman engellenemeyeceği. Evet, yani gözler kapanabilir, ağız kapanabilir vesaire, eller bağlanabilir ama düşünce gücü değil mi alınamaz elden. Bu çok daha kapsayıcı bir şey. Adana yok mu mesela A seçeneği yukarıda, zorlarsak var. B de var, belki bir zahmet D'yi de bir yerlerde buluruz. Ama bütün mesele asıl vurgulanmak istenen nedir sorularında şıklar arasında en genel olan, en kapsayıcı olanı seçmek. C seçeneği o anlamda hani şu olabilir, bu olabilir ama şunu asla yapamaz, engellenemez kısmı aslında vurgulanıyor. Doğru cevap Ceyhan olacak. Geldik son sorumuza. Altı çizili sözle anlam ilişkisi ve bu cümlede anlatılmak istenen aşağıdaki hangisidir? Altı çizili söze bakalım. Mevlana ne demiş? Her insan bir cevherdir. İşlenirse mücevher olur. Şimdi beraber bakalım. Bir kere işlenirse dediğine göre burada bir neden sonuç olamaz. Amaç sonuç hiç olamaz. Ya koşul sonuç ya da başka bir şey değil. Yani koşul sonuç olacak. Tamam. Peki anlatılmak istenen ne? İnsanda var olan değer ancak kullanılarak ve değerlendirilerek yüceltilebilir. İnsanlar ancak çalışarak birbirlerine üstünlük sağlayabilir. Üstünlük sağlama ifadesi hoş bir ifade değil. Mevlana böyle bir şey kastetmez. O ondan daha üstündür olmaz. Yüceltme vurgusu olmalı. Cevherken mücevher olacak. Yani onu değerlendirmesini bilirsen çok daha büyük bir şey çıkabilir içinden. Doğru cevap kesinlikle B seçeneği olacak. Harika gidiyoruz, seri gidiyoruz. İçiniz rahat olsun. Videoların sürelerine takılmayın. Şu an en faydalı süre bu. 5-6 dakikalık videolar çok faydalı olacak. Konu anlatımları zaten 25-30 dakika sürüyor. Asıl uzun videolar şüphesiz ki paragrafta olacak. Paragraf bekliyor daha bizi. Şu anda sözcükte anlam, cümlede anlam yapıyoruz yani nihayetinde. Daha paragraf var, sözel mantık var, var da var. Hele ki dil bilgisi gelsin daha neler olacak haberiniz olsun. O zaman haydi kitabı hemen alalım ve kampa katılalım. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayalım. Kolay gelsin.